Oo, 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 merhaba Taci.
Ha? Eh, merhaba.
<laughs> Tanıyamadın değil mi? <laughs> Benim dede. Dur, görebileceğim bir yere ineyim.
Aa, Toprak, Toprak sen misin?
Benim ya.
Annenin karnından nasıl çıkıp geldin sen buraya?
Daha doğmana çok var dedi, sıkıldım kaçtım. Şimdi anneannemle her yerde beni arıyorlar. <laughs>
Ne? Anneannenle mi? Ne?
İşte peri olmanın faydaları. Anne karnında sıkıldın mı püf doğru dışarı. <laughs>
Dur bakayım, dur dur dur. Kafamı karıştırdın sen benim. Sen daha doğmadın. Ne yapacaksın dışarıda?
Doğma vaktim gelene kadar bazılarınızın içine girip sihirler yapacağım. Aklıma ilk sen geldin.
Ay şimdi düşüp bayılacağım. Peri torunun mu var derdim var. Anlamadım. Benim içime mi gireceksin?
Evet dede, geçen günü hatırla. Yeniden sihir yapmak istemez misin?
Ha, nasıl olacak bu?
İçine gireyim de gör. Sesin, görüntün hiç değişmeyecek. Sadece sihirlerimi paylaşacağız. Böylece ikimiz de çok eğleneceğiz. Hazır mısın? İşte oldu bitti dedeciğim. <laughs> Sihir yapmak çok güzel değil mi dede? Bak aklından geçen her şeyi yapıyorum. Dur bakayım, şimdi seni çok sıcak bastı değil mi? Dede, ay tabii ya, içine girdiğim için bana cevap veremiyorsun. Bir daha soruyorum dedeciğim, sıcak bastı değil mi?
Evet, nasıl da anladın sen bunu?
Dedim ya, senin içine girdiğim için düşünceni okuyorum. Hadi fırlatıp atalım şimdi şu leğeni.
Ah, gitti leğen. Şimdi ne yapacaksın?
Ben seni bir güzel serinleteceğim.
Yine mi geliyorsun?
Evet, çünkü sen sihir yaparken daha çok eğleniyorum. Bak. Oh diyorsun değil mi dede? Serinliyorsun değil mi? <laughs> Ay, of. Ay dede ya, yine annem sesleniyor. Ne yapayım şimdi ben? Ay tabii bana cevap veremiyorsun çünkü senin içindeyim. Ay.
Eh,
Çıktım. İyi misin?
İyiyim, iyiyim, sağ ol. Ay yahu, ne kadar güzel eğleniyorum. Ay çok eğleniyorum.
Ama galiba eğlence bitiyor. Annemler her yerde beni arıyorlar. Sonunda buraya da gelecekler.
Olamaz. Aman, aman gelmesinler.
Neden? Onlar gelmeden kaçar başka birinin. Mesela Ceren'in ruhuna girerim. Korkma.
Sakın. Hem zaten ben onun için demedim. Ama gitmemen lazım.
Aklından neler geçiyor dede? Hiçbir şey anlamadım.
E, madem sihir yapabiliyorsun, beni eski halime çevirebilirsin değil mi? Toprakçım, canım benim.
Tabii ya. Bunu niye daha önce akıl edemedik dedeciğim? Peki nasıl yapacağız bunu?
Peri ansiklopedisine bakacağız. Anneannenin beni köpeğe çevirdiği sihir muhakkak onun içinde yazıyordur.
Tamam. İyi ama ben okuma yazma bilmiyorum ki.
Ne fark eder, ben biliyorum ya. E, peri kitabını getir, tekrar ruhuma gir. Ben okurken sen de sihir yaparsın, tamam mı?
Tamam, anlaştık. En çok bunu yaparken eğleneceğim. <laughs>
<laughs>
Hadi başlayalım. Şimdi dedeciğim o sihri bulalım ve bozalım. <laughs>
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
Pembe rüyalar, beyaz düşler gerçek artık bizim evde. Peri annem, babam ve bizlerle hayat renkli günler şeker.